Bana bak mahkum.
Ne?
Ya benle oyun oynarsın ya benle oyun oynarsın. Hangisi?
Ne zaman çıkartacaksın?
Bilmem artık.
Oyun oynarsam çıkartacak mısın?
Düşüneyim. Yok. Kolumu tutabilirsin böyle.
Ama oyun oynamak için de bunu açman lazım yani.
Hayır.
Ne demek hayır?
Ya hayır ya oyna. Tamam bak. Bak onu çıkaracağım ama doğru düzgün oturup oynayacaksın. Kaçarsan vallahi alarmları açarım seni gelip yakalarlar.
Kaçam zaten, şu köpeğin beni tutuyor baksana.
<laughs>
Ne yapıyorsa. Baba harekete bak.
Aferin oğlum.
Baba yapıştı.
Aferin.
<laughs> Nasıl kaçayım ben şimdi bundan? Şuna bak. Baba hareketlere bak. Ne yapıyor bu? Aa, ne yapıyorsun?
<laughs>
Yürü git.
Tamam ben anahtarı alıp geliyorum.
Çek şu köpeğini.
Tut oğlum. Tut bacağını. Tut. Al kendini aç.
Kendimi nasıl açayım ya?
Açarsın be. Elin tutuyor sonuçta.
Allah Allah. Lan bunu nasıl açacağım? Açsana.
Ya of elleyemezsin ya bacağına bak ay.
Lan ben ne elimle alaka, bacağım orası. Aç şunu.
Getir şu elini ya.
Oradan değil, şuradan.
Ah.
Oh, açtı sonunda. Hadi oynayalım bakalım.
Oynayacaksın zaten.
Şimdi sen oyun oynarken uyursan ben de buradan rahat rahat kaçabilirim. Ama senden korkuyorum. Köpek.
Arkandan bir şey mi dedin sen?
Yo, ne diyeceğim? Köpeğine dedim. Baksana.
Al şunu.
Şuna bak.
Al şunu.
Ver. Şu köpeğin üstüne alır mısın?
Alamam. Ay yanlış kol. Al şunu.
Bir de bununla uğraşıyorum yani.
Sus.
Al.
Ya ne yapıyorsun ya? Düzgün oyna.
Gitsene.
Ya buraya senin ok atman lazım.
Üstüm başımı ıslatıyor hala. <laughs> Git. Şu köpeğini al burada.
Ok at şuraya.
Ne oku ya?
Okun var senin.
Nereye atacağım okunu?
Ver.
Zeynepciğim, polise de hırsıza emanet ettik ama acaba ne yapıyorlar?
Efendim. Evet. Vallahi bilemiyorum yani. Polis değil mi? Ay işini yapsın.
Ya polisin işi değil ki, gardiyanların işi o.
Ha.
Evet. Gardiyanlar da izne çıktı biliyorsun.
Evet.
Gidip bir kontrol mü etsek acaba ne yapıyorlar diye.
Etsek mi ya? Çok üşendim.
Üşenmek de olmuyor bu işler. Bu bizim görevimiz, mesleğimiz.
İyi hadi gidelim bakalım.
Bence de hadi gidelim gel.
Bir kontrol etmek lazım yani.
Bir kontrol edelim aynen.
Gel bakalım gel.
Ne yapıyorlar ayol?
Oo, polis hanım.
Oyun oynuyorlar.
Senin görevin suçluyla oyun oynamak mı?
Evet.
Evet diyor ya, hiç umurunda bile değil. Şuna bak. Cookie de gidip gidip geliyor. Bak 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 bak, Atari oynuyor. Atari miydi kız bu?
Ne yapıyoruz anne?
PlayStation.
Ha, PlayStation.
Evet.
PlayStation oynuyorlar, görüyor musun?
At artık.
Kız neyse, sen onu suçluyu orada tut da. Değil mi Zeynep?
Yani.
Ne yapıyorsanız yapın. O zaman artık yukarıya gidelim biz.
Evet, sonuç olarak baktık görevimizi yerine getirdik.
Sonuç olarak gidiyoruz.
Artık gidebiliriz.
Gidiyoruz polis hanım. Gözünü ayırmıyorsun, duydun mu?
He he.
Hiç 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 oyundan ayırmıyor gözünü.
Evet.
Yürü hadi gidiyoruz.
Ya polis hanım. Benim çok uykum gelmeye başladı ya. Biraz uyusak mı acaba?
Yok yani uyuması, kaçarsın sen şimdi.
Uyuyalım biraz ya. Biraz kestirebiliriz bence.
Yok.
Aa. Uyu uyu.
Şimdi suçlu vardı.
Uykusunda konuşuyor. Tövbe estağfurullah tövbe.
Keşke kaçmasa ya.
Ne demek kişi kaçması lan?
Bizim turunculu bir suçlu vardı. Benim makyaj malzemelerimi kırmıştı. Bu yana kol uçuyor.
Yetmedim.
Var bizim suçlu ne yapıyor acaba? Wow!
Lan kelepçelemiyorum ben. Kelepçelemiyorum, yeter be.
Keşke çıkartmasaydım kolunu.
Uyuyuşa bak. Ulan bunu da zaten küçük vermişler.
Canım.
Ulan ben kaçıyorum hadi de. Sana ne oluyor? Hareketlerimi yerlerde sürüyor. Takla atıyor lan. Yuvarlanıyor, şuna bak. Buraya kadar. <laughs> Ses. Allah Allah. Baba firar. Hadi görüşürüz. Köpekler mi?
Ya bu polisten niye böyle sesler geliyor? Yahmah diyor ya.
Ne bileyim yah yah diyor sanki.
Allah Allah, oyuna mı daldı da böyle yapıyor?
Bilmiyorum ki, belki şebeklik yapıyordur.
Ne yapsak ki, bir daha mı baksak acaba? Bayağı bir ses geldi çünkü.
Baksak mı?
Cookie de bayağı havladı.
Evet.
O zaman bir daha bakalım, gel, bizim işimiz bakmak yani, ne yapacağız?
Tüh.
Yürü gidelim bakalım bir daha.
Hadi gidelim bari.
Gel bakalım hadi.
Geldim.
Polis yerde yatıyor.
Evet.
Bu niye yerde yatıyor Zeynep, çabuk gir.
Nasıl gireceğim? Dur.
Aç. Aç aç aç. Polis yerde yatıyor, suçlu nerede?
Bilmiyorum, gözükmüyor.
Yürü bakayım. <gasps> O dil ne öyle? <laughs> Tövbe tövbe.
Allah'ım ya.
Tavuk.
Polis hanım.
Tavuk.
Cookie, suçlu nerede?
Tamam.
Tavuk ne ya? Bu uyumuş mu rüya mı görüyor? Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Ne yapıyor ya?
Bu dönüp duruyor, suçlu yok. Zeynep uyandır şunu.
Lan polis.
Polis, rüya mı görüyorsun? Yerlerde sürmeyi bırak. Bak Cookie de top oynuyor. Aa, keyif yapıyorlar resmen.
Ay darlandım.
Polis hanım. Kız. Polis. Şu dilini <laughs> ısıracağım şimdi. <laughs> Tamam kalk. Kalk çabuk kalk, bağırıp durma. Kalk.
Uy.
Suçlu nerede?
Ne bileyim ben.
Nasıl ne bileyim?
PlayStation oynamıyor mu?
Hayır.
Wow.
Polis kalk. Sana suçlu emanet eden de kabahat.
Polis niye sadece bağırıyor ya?
Kaçmış. Kaçmış, suçunu bastırmaya çalışıyor da. Sen nasıl emanete hıyanetlik edersin? Oturdun oyuna daldı, sonra uyudun değil mi?
Uyutturdu.
Uyutturdu.
Kalksana ya.
Of.
Aramamız lazım.
Bence de bu niye yatıyor hala ya?
Kapıdan dışarı çıktı. Kalk polis çabuk kalk. Kalk çabuk arayıp bulalım çabuk.
Gel itim. İtim de onun üstünü birazcık şey yap.
Ya tamam hadi yürü yürü. Hemen dışarı gidiyoruz çabuk. Polis yürü. Hemen gidip arayıp bulmamız gerekiyor.
Yürü artık ya.
Gecenin körü oldu. Saça başa bak perişan perişan.
Nereye gidiyorsun ya?
Çabuk. Önce bir yukarıya bakalım.
Bence de.
Belki saklanmak için yukarıya gitmiş olabilir. Çabuk çabuk çabuk.
Kendine gel polis.
Polis yamulmuş gitmiş, kendine hayrı yok. Nasıl polisse? Değil mi müdüre hanım?
Sonunda hanım demeyi öğrendim.
Polisi işten kovacağız en sonunda. Çabuk çabuk çabuk. Çok sıcak. Burada saklanmış olabilir mi acaba? Yok mu? Hiç kimse yok. Buraya gel. Yok orada gel. Dışarıya gidiyoruz o zaman. Yürüyün çabuk. Koş. Hadi açın bakayım kapıyı. Yürü yürü yürü.
Koş koş koş.
Çabuk. Her tarafa bakmamız gerekiyor. Kedi. Kediye sor polis hanım. Ay kedi kaçtı ya.
Suçlu kaçıyor.
Gel buraya gel kedi. Kedi suçlu değil. Nereye bakacağız ya? Aşağı arka bahçeye bir bakalım.
Saat 11'e geliyor, yaptığımız şeye bak ya.
Ne yapalım? Kaçmış çünkü, geç.
Hep senin yüzünden.
Baksaydın.
Baksaydın ne? Sen başında oturuyordun, oyun oynuyorsun. Polise hanım.
Polise mi?
Polise. Yürü bakayım. Gece gece.
Burası çok karanlık, ben gitmek istemiyorum.
Ay burası çok kötü.
Burada yoktur zaten, kedi var orada. Ay ışık.
Ay ödüm koptu.
Ay ya bizi rezil ediyorsun ya.
Polise hanım yanlış gördük. Orada kimse yok, yürüyün.
Koş.
Aşağıya gidip bakalım.
Orada biri var.
Koş koş koş. Belki aşağıda vardır.
Benim makyaj malzememi kırıp kaçıyor.
Evet.
Evet.
Suçlu. Belki aşağıdadır. Burada var mı kimse polise hanım? Allah kahretmesin.
Bak.
Kaçtı gitti, bulamayacağız artık. Ne yapacağız? Ha? Senin makyaj malzemelerini kırdı. Yakaladık.
Yenisini almak zorunda.
Artık yenisini alamaz. Boşuna bekleme. Değil mi Zeynep?
Yok.
Yok, hiçbir yerde yok. Zaten diyorum yenisini alamaz artık sana.
Yani.
Kaçtı gitti.
Kaçırmasaydın.
Alacağım.
Kaçırmasaydın alabilirdi.
Aa.
Şey... Yani bilmiyorum nereye gitti bu saatte. Buralarda da gezmez zaten, artık firar etti.
Ben de horladım biraz ya.
Bence de.
Horladın.
Böyle.
Horladığını biliyor musun?
Evet.
Evet diyor.
Ben horluyorum çünkü.
<laughs> Hayır, ben o horlayınca bilmiyorum da o yüzden.
Yani nereden bileceksin?
Sen zaten böyle horluyorsun.
Uyuyorsun yani.
<laughs> Kibar işte, kibar insanım değil mi? Horlamam da kibar. <laughs> Yapmıyorum en azından senin gibi. Polis hanım. <laughs> Aa, polis hanım. Polis hanım bir bakar mısınız? Arabanın içinde olabilir mi?
Arabanın içinde.
Hayır, araba kilitli nasıl olacak? Bana bak bana. Şu dışarıya doğru da bir bakalım. Değil mi?
Nereye?
Yola da bir bakalım. Belki oralarda saklanıyordur.
Ben bakmak istemiyorum.
Nasıl bakmak istemiyorsun?
Korkutucu duruyor.
Ne alaka? Yürü, ben buradayım. Seni korurum. Nasıl polisse? Polis dediğin korkusuz olmalı değil mi Zeynep?
Yani bence de.
Ama yok.
Yok. Hadi gel içeri.
Yapacak bir şey yok.
Bence de.
Artık gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi yürüyün. Firar etti. Bu polise emanet etmeyecektik. Biz duracaktık başında.
Bence de emanet ettiğimiz polise baksana.
Emanetimize hıyanet etti. Gidiyor şimdi öyle sallana sallana sallana. Bir oyun uğruna. Değil mi Hiranur?
Evet.
<laughs> Hele hiç umrunda mı? Bak bak gidişe bak.
Bak burada ne yazıyor?
Yürüyün. Türk polisi.
Polis.
Yürü. Ne oldu?
İçeride gölge gördüm.
Gölge mi gördün?
Evet.
İçeride mi saklanıyor kız yoksa?
Olabilir.
Kapıyı aç çabuk hemen. Sığınağa gidelim. Kesin sığınakta saklanıyordur. Gir aç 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 çabuk yürü yürü yürü. Hemen aşağıya gidiyoruz. Koş. Koş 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 koş. Polis hanım kesin aşağıda. Gelin seni. Tek mi gidelim? Yürü. Hayret, polis buradan önden önden gidiyor. Polis hanım orada mı? Tamam. Ne oldu? Nasıl orada? Bakayım. Üf, gene beni kandırmış. Burada da yok ya. Demek ki başkasının gölgesiydi.
Olabilir.
Ay. Senin gölgen zaten yanımızdaydı. Nasıl olacak? Bulamıyoruz. Kaçırdık firarda.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.